Lan kapan nerede? Kapan nerede? Ailem nasıl olabilir böyle bir şey, nasıl olabilir? Bu hayvan buradan nasıl kaçabilir? Oğlum burası kapalıydı lan. Kapalıydı. Yavrular siz bir şey gördünüz mü lan? Gördünüz mü? Yo baba. Görmedik. Vallahi bilmiyorum. Yani en son ben uyuyordum. Terminatör Junior sen? Ee, ben de görmedim. Benim de haberim yok baba. Benim de haberim yok. Oğlum nasıl olur lan, nasıl olur? Oğlum içinizden en az birinizin görmesi lazım lan. Babacım görmemiş, ben görmedim, Lady görmedi. Kaos abim görmemiş. Ah, Mike abimler geliyor. Mike abi, Kratos amca. Buldum deyin. Biz buldum deyin.
Maalesef yeğenim. Her yer aradık taradık. Hiçbir yerde iz bulamadık. Dışarıda ne bir kan lekesi var ne de başka bir şey. Terminatör, bu hayvanın buradan çıkmış olması mümkün değil. Bu kanlar buradaysa bu hayvan da burada.
Amcam doğruyu söylüyor Terminatör. Etrafa iyice baktık. Hiçbir yerden koku gelmiyor. Kan gelmiyor. Bu hayvan buralarda bir yerlerde ya da buharlaştı. Benim aklıma bir şey geliyor. Geliyor ama bana inanmıyorsunuz ki. Bence Fiko. Fiko yaptı bunu. Ben ne alaka Jack dedi. Ben ne alaka? Ben, ben, ben dün gece uyuyordum. Kardeşlerimin yanındaydım yani. Benim yaptığım hiçbir şey yok. Beni niye suçluyorlar? Benim hiçbir fikrim yok Terminatör amca. Hani merak etme Fiko, merak etme. Ben sana güveniyorum oğlum ve sana inanıyorum. Babamın değişik değişik fikirleri var. Kendince bir şeyleri savunuyor. Lakin saçmalıyor.
Yani saçmalıyordur diye düşünüyorum. Çünkü yavru haliyle kaldırıp yani götürecek hali yok ya. Gerçi kan izleri de oradan geliyor buraya. Tam da mangalın dibine. Terminatör, bir şey diyeceğim ama mangalda birisi bu hayvanı yemiş olmasın?
Kaos ne yapıyor lan orada? Kaos oğlum. Sen yandın galiba. <laughs> Kaos yüzmeye başlamış arkadaşlar. Evet. Yüzme kurslarımız açılmıştır. Bütün pitbulllar davetlidir. Allah kahretmesin ya. Oğlum sen niye düşüyorsun kaşla göz arasında? Sen burada bir sağa bakacaktın, bir sola bakacaktın. Ya Kaos yürü git ya, yürü git. Gir şöyle suyun içine de bari rahatla. G T A beş, G T A beş. Yüz lan, yüz Kaos hadi. Bugün sana benden izin. Hazır azizlik olmuşken o zaman videonun girişini yapalım değil mi? Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte Get <laughs> Kaos ne yapıyor lan? Tövbe yarabbim. G T A beşte manyak bir pitbull'un hayatı bölümüyle daha karşınızdayım. Arkadaşlar en son biliyorsunuz ailemizden bir kişinin yamyama dönüşmesini izlemiştik. Ne o bilmiyor musunuz?
Hemen sağ üst köşeye bakın ve oradan bir önceki bölümü izleyin. Arkadaşlar manyak bir bölümdü. Lakin bugün bir öncekinden daha manyak olacak. Çünkü Terminator Junior içeriden bir müttefik bulacak ve korkunç Rottweiler yavrusu Fiko'nun kötü oyunlarını ortaya çıkaracak. Arkadaşlar Fiko ailemizdeki hain ve maalesef ki artık bir yamyam. Lakin kimse ne Beyaz Pitbull Jack'e ne de Terminator Junior'a inanmıyor. O yüzden bize kanıt lazım ve bugün öyle bir fikirle gelecekler ki kanıt resmen ayağımıza gelecek. Bakalım neler olacak. Hadi izleyip görelim. Ne oluyor? Ne oluyor? Niye herkes benim etrafımı çevirdi? Terminator amca, niye hepiniz bana bakıyorsunuz? Ne oluyor? Ben, ben bir şey yapmadım. Ya saçmalıyorsunuz Jack ya, saçmalıyorsunuz. Öyle şey olur mu? Bu yavru. Yavru kaldırıp götürüp hayvanı nasıl yesin yani mangalın üstünde? Mümkün değil. Bana da saçma geldi ya. Bana da saçma geldi. Öyle iş olur mu ya? Baba saçmalamayın ya. Hayatta her şey mümkündür evlat. Hayatta her şey mümkündür. İtiraf et. İtiraf et lan Fiko. Sen yamyamsın. Ben... Ben yamyam falan değilim Jack dede. Değilim. Ben, ben, ben yamyam değilim ya. Vallahi değilim. Billahi değilim. E yemin ediyor babacım. Vallahi değilim. Billahi değilim diyor. Yamyam değilmiş lan işte. Ha Terminator zaten yamyam olsa hemen yamyamım diyecekti. Bizi kandırıyor oğlum, bizi kandırıyor. Şşş, söyle lan söyle. Kan izleri mangal dışında bir yere gitmiyor. Sen mi yaptın söyle. Benimle bir alakası yok. Vallahi benimle bir alakası yok. Ben nasıl yapayım? Ben küçücüğüm. Ben yapmadım. Ben yapmadım. Aha! Bizimkileri aldı ortaya vallahi Fiko'yu. Sanırım ortaya çıkacak her şey. Sanırım çıkacak. Allah'ım ben kurtuldum. Lan Korsan Junior. Vallahi içimde kalmıştı. Sana söyleyememiştim. Korsan Junior. Fiko yapıyor her şeyi. Fiko. Dün gece seni kaldırmıştım ya. Gözlerimle gördüm. Fiko beni dövdü ve tehdit etti. Söyleme dedi. Fiko bir yamyam Korsan Junior. Ne? Ne diyorsun oğlum sen? Ne diyorsun? Sen ciddi misin? Terminator Junior niye söylemiyorsun bunları babamlara o zaman? Gidelim söyleyelim. Ee, gidip söylesek ne olacak akıllım? İnkar edecek Fiko. İnkar edecek. Sonra da gecesine beni öldürecek. Tehdit etti diyorum sana. Çok güçlenmiş o. Korsan Junior, patimizde kanıt olmadan hiçbir şey yapamayız. Oğlum böyle bir şeyin kanıtını nereden bulacağız? Nasıl bulacağız Terminator Junior? Bulamayız ki. Allah'ım yani böyle bir şeyin kanıtı mı olur lan? Söyle işte şimdi. Sen söylersen bence Jack'den falan destek çıkar. Onu atarlar içeriye. İyi, hiç sanmıyorum. Söylesem bile babam diyecek ki o masum, o yavru. Onu affedecek. Gece serbest bırakacak. O da gelecek beni kaçırıp yiyecek. Sonra ben öleceğim. Yapamam Korsan Junior. Yapamam. Bize kanıt lazım. Oğlum Bu dediğin şey doğruysa ailemizin içinde bir yamyam var demektir. Ve bunun için kanıtı falan beklemememiz lazım. Ama dediğin gibi evet, babam bize inanmayabilir. Terminator Junior, aklıma bir fikir geliyor ama birazcık riskli. Yani buna var mısın? Ye, sorduğun soruya bak. Oğlum resmen ölüm tehditleri alıyorum lan ben. Tabii ki de varım Korsan Junior. Ne olur kurtar bizi. Sen zeki bir hayvansın. Ne yapmamız gerektiğini biliyorsun. Merak etme Terminator Junior. Merak etme kardeşim. Seni bu manyaktan kurtaracağım o zaman. Ne yapmamız gerektiğini biliyorum. Gel. Takip et beni. Neyse ki bu konularda güvenebileceğimiz bir arkadaşım var. Terminator Junior. Bize ihtiyaç olan şey benim arkadaşımda gizli. Gel. Benim arkadaşım Sigismund bu konularda uzmandır. Sigismund harika bir retriever ve onda her türlü teknolojik alet var. Yes, Sigismund bu. La şu uyuz retriever mı diyorsun? Oraya. Lan oğlum ondan hiçbir fayda gelmez. Öyle deme oğlum. Herifin teknolojik aletlerle arası çok iyi. Gel sen gel. Yani bize ondan başkası yardım edemez Terminator Junior. Hoppa atla. Gel böyle gel. Hadi lan hadi atla Terminator Junior. Korkanın çocuğu olmaz derler. Atla. Aferin ne güzel atladı öyle. Gel gel. Gidelim Sigismund'la görüşelim. O bize yardımcı olur. Ya saçmalamayın babacım ya saçmalamayın amcacım. Kendinize gelin tamam. Şşt, dağılın dağılın dağılın. Yavruyu korkutuyoruz görmüyor musunuz çıkarttığı sesleri? Onu yiyeyim. Patimize kanıt yok bir şey yok. Küçücük hayvan aldık araya sıkıştırıyoruz sorgu yapıyoruz. Oh! Kanıta ne gerek var Terminator? Söylüyorum sana. Kan izlerinin gittiği yer belli. Ve ailemizde en son yamyamlarla temasa geçen hayvan belli. İçimizden birisi yamyamsa bu Fiko'dan başkası olamaz. Bence bu yavruyu paketleyelim.
Abime katılıyorum. Yani tipi, bakışları falan değişti bu hayvanın. Bir duygusuz bakıyor. Terminatör yeğenim. Güvence olarak kafese kapatsak ne zarar gelir?
Yapmayın ya, yapmayın. Beni siz de amcam Kyle gibi kafese kapatmayın. Terminator amca, beni kurtardığın Kyle amcamı hatırlıyorsun değil mi? O da beni kafese kapatırdı. Lütfen yapmayın. Yapmayın yoksa kendimi suya atarım. He, kendini suya mı atarsın? Evlat orası zaten bir metre falan yani, atsan da kurtarır seni. Kaldı ki köpeklerin hepsi yüzmeyi biliyor. Terminator blöf yapıyor olabilir ha. Ben de babamlara inanmaya başladım. Bence biz bunu hapse tıkalım. Ya masumsa zaten ortaya çıkar. Ya abicim o ne kadar saçma bir tedbir yöntemi. Ne kadar saçma bir tedbir yöntemi. Önce hapse at sonra suçlamayı bul. Oğlum öyle bir şey olur mu lan? Önce suç bulmam. Kar mı yağıyor gerçekten mi? Yani G T A beş abicim, G T A beş kar yağıyor görüyorsun yani. Vallahi yani bakmıyor yaz mevsimi falan. <laughs> La oğlum kar nereden çıktı lan? Allah Allah. Hayatımda karı göreceğim aklıma gelmezdi. Yani kar derken neyse biliyorsunuz ya.
Korsan abi, bunlar sizin işinizi görecektir. Bunlar bizim evin eski güvenlik kameraları. Şu da monitör abi. İçinde bilgisayarı da var. Yani sahipler bunu kullanıyordu. Abi bunları koyarsanız yedi yirmi dört kaydederler. Gece görüşlü mece görüşlü abi. Optik kamera. İyi, öptük kameramı. Oğlum biz niye kamerayı öpelim ya? Normal normal koyup izleyeceğiz. Bunlar çekiyor mu çekmiyor mu? Çekiyor abi, çekiyor. Öpmek ne alaka abi? Ben optik dedim, optik. Yani dijital kameralar abi. Bunlar kalitelidir, bozulmazlar. Yani tamir, bakım hiçbir şey gerektirmez. Abi hayır olsun, siz neyi izleyeceksiniz? Hayatımızın kısa bir belgeselini. Ya ne yapacaksın sen Sigismund? Bunları nasıl kuracağız onu söyle bize. Abi gayet kolay. Yani şurada vidaları var. Vidaları dilinizle tutacaksınız, sıkacaksınız ya. Dişlerinizle de yapabilirsiniz abi. Gayet kolay. Bir köpeğin bile kurabileceği kadar kolay. Abi şuna gelince şunun da ortasında bak bir tuş var. Buna enter diyorlar. Buna basıyorsun abi. Bilgisayar açılıyor. Oradan izliyorsun abi. Ya izlemek istiyorsanız izlersiniz. Yoksa zaten harici diske kaydediyor. Sonra tekrar izleyebiliyorsunuz. Ee, Korsan Junior, bu adam çok teknolojik konuşuyor oğlum. Ben hiçbir şey anlamadım. Şimdi biz buna kaydedebileceğiz mi Fiko'yu yani? Fiko'nun yamyamlığı televizyona mı çıkacak? Bir nevi öyle olacak Terminator Junior. Ben de çok anlamadım yani, sonuçta yavruyum. Ben de ilk defa kamera falan görüyorum da. Yani şimdi bu işe yarıyor diyorsun değil mi Sigismund? Bak işe yaramazsa gelir seni bulur döveriz. Yarıyor abi, yarıyor, merak etmeyin. Yani biz evimizdeki hırsızları böyle yakalıyorduk abi. Malum ben retriever'ım ya, ev koruyamıyorum. Sahip o yüzden bunları takmıştı abi. İyi ama şimdi etrafta kamera falan görmüyorum. Madem işe yarıyorlar ve evi koruyan bir tek sensin. O zaman sahibin niye söktü bu kameraları? Abi ben artık yalnız korumuyorum zaten. O yüzden söktük kameraları. Yani sahip baktı ki böyle olmayacak. Kameralar çok elektrik harcıyor falan. Yani eve bir köpek daha aldı. Bir husky aldı. Aha, o da çıktı. Abi ismi Barbar. Sesi biraz gür çıkıyor. Kaçın bence. Sesi biraz gür mü çıkıyor? Oğlum adamın sesi çıkmıyor. <laughs> La bu karakterin sesi nerede? Allah kahretmesin. G T A beş, G T A beş. Tamam biz şu kameraları alalım. İyi, ben de bilgisayar aldım. Bence gidelim Korsan Junior. Bence de gidelim. Bence de. Bu husky fena görünüyor. O zaman o zaman görüşürüz Sigismund. Seninle sonra görüşürüz. Kaç Terminator Junior, kaç. Allah benim peşimden geliyor lan. Bana daha çok gıcık kaptı galiba. Terminator Junior. Evde görüşürüz. Seninle evde görüşürüz. Sistemi kurmamız lazım. Allah'ım yarabbim, manyak ya manyak. Allah Allah. Korsan Junior gelmedi hala ya. Gelmedi. Öldü mü lan, ne oldu yoksa? Nerede kaldı bu hayvan ya? Nerede kaldı? Oğlum ben çok erken geldim ya. Korsan... Hah, Korsan Junior. Onu ya. Bir an öldük sandım Korsan Junior, öldük sandım. Yok oğlum merak etme. Ben kolay kolay ölmem.
Biraz peşimden koştu Aski. O yüzden nefes nefese kaldım. Sen niye içeri girmedin? Şifreyi hatırlamıyorsun değil mi? Terminatör Junior doksan altı elli beş elli beş. Hatırla artık şunu ya. İyi. otuz bir altmış dokuz değil miydi şifre? Mike amcam hep öyle diyor. Yok oğlum, ne otuz bir altmış dokuzu, Allah Allah. Mike amcam ne dediğini bilmiyor ki. Gel. Takmış kafaya bir şifre şeyini ezberlemiş. Uydurup duruyor. Terminatör Junior. Şimdi yapacağımız şey şu. Biz güzelce bu kameraları kuracağız ve avımızın patimize gelmesini bekleyeceğiz. Öyle güzel planım var ki biraz akşam olmasını beklememiz lazım. Çünkü havuzun başında bizimkiler var. Havuzun boşalması lazım Terminatör Junior. Burada bekleyelim. Akşam olunca gideceğiz ve kameraları kuracağız. Gecesine ise şov var. Ee, gecesine nasıl şov var ya? Gecesine ne olacak ki? Korsan Junior nasıl yakalayacağız? İçeride artık yiyeceği başka köpek kalmadı ki yani bu manyak Fiko'nun ne yiyecek? Ne demek kalmadı oğlum? Ne demek kalmadı? Sen varsın ya. Terminatör Junior bugün senden kurtulmayı deneyecektir. Çünkü bence senin konuşmandan korkuyor. Sen de konuşmaktan korkuyorsun. İkiniz böyle bir korku içinde birbirinizi yok edeceksiniz. Ama merak etme. Bu korku işimize yarayacak. Eee, sence bu gece bana mı saldıracak Fiko? Korsan Junior ölürüm lan. Ne olur sen de yanımda ol. Ne olur yanımda ol. Olamam oğlum, olamam. Benim uyumadığımı görürse sana niye saldırsın? Benim de uyuyor olmam lazım. Terminatör Junior, sen yine gece yarısı tuvalete kalkar gibi kalkacaksın ve mangallığın başına gideceksin. Sonrası bende, merak etme. Bana güveniyor musun? Ee, hayır. İşte bir kardeşte olması gereken özellik. Asla diğerine güvenmiyorsun. <laughs> Terminatör Junior manyak mısın? Bana güveniyor musun? Ee, evet. Tamam öyleyse kardeşim. Rahat ol. Seni Fiko'ya yem etmeyeceğim. Ve bütün ailemiz onun gerçek yüzünü görecek. Bana güven. Her şey plana sadık ilerlerse bugün Fiko'dan kurtulacağız. Anam, yatma saati geldi. Işıklar bile devreye girdi. Ailem, herkes yatıyor değil mi? Anam. Oğlum, şşt, Korsan Junior, Terminatör Junior. Siz niye ayaktasınız lan? Herkes yatışa geçmiş. Oyun oynuyorduk baba, oyun oynuyorduk. Kardeşimle isim şehir hayvan oynuyorduk. İsim şehir hayvan mı? Oni, çocukken biz de çok oynardık. Ya oğlum çok eğlencelidir lan. Mesela isim geldiği zaman herkes A deyince Adana, Ankara falan. <clears throat> Neyse. Yatın oğlum, yatın lan. Herkes uyumuş bak. Gelin hadi. Gel. Yatın. Oni. Ailecek uyuyoruz burada ya. Yatın ya. Bak aile üyelerinizi uyandıracaksınız. Hayır ya baba, hayır. Biraz daha oynayalım ya, biraz daha oynayalım. Lütfen, lütfen oynayalım Korsan Junior. Sabaha kadar oynayalım, hiç uyumayalım. Olmaz oğlum, olmaz. Uyumamız lazım, Allah Allah. Uyku lazım. Babam doğru söylüyor. Ha, Ben çok uykuluyum. Yatıyorum Terminator Junior. Kardeşim Fiko'nun yanına yatıyorum. Fiko aslanımsın. Hmm, sağ ol kardeşim Korsan. Sağ ol. Bir numarasın. Terminator Junior gelsene kardeşim. Ben, ben gelmesem mi ya? Ben, ben, benim uykum yok. Kratos amca yanında yatabilir miyim?
Olmaz evlat. Ben tek yatmaya alıştım. Yanlışlıkla öldürürüm ezerim seni falan. Babanın yanına yat ya da kardeşlerin yanına.
Ee, of ya. Of. Ben buraya yatmaktan korkuyorum ya. Yatmaktan korkuyorum. Şey diyeceğim. Fiko. Fiko ben kimseye söylemedim. Terminator Junior. Bunları konuşmayalım ha kardeşim. Hadi yat. La ben söylemedim. Vallahi söylemedim Fiko. Beyaz pitbull Jack dedim nereden çıkarttı bilmiyorum bak vallahi bak. Benimle alakası yok Fiko. Yat lan yat. Uzatma. Hmm. Yat. Ha. Çok fena uykum var. Senin yok mu? Beni uyku tutmadı. Uyku tutmadı. Ben gideceğim yiyecek bir şeylere bakacağım ya. Hazır Fiko uyudu galiba. Allah'ım başıma hiçbir şey gelmez. Fiko uyudu. Demek uyudum ha? Uyudum Terminator. Sence uyudum mu ben ha? Uyudum mu? Ulan hain. Kesin Jack dedeme gidip bir şeyler söyledin. Yoksa nereden bilecekler ha? Nereden bilecekler? Hainsin sen, hain. Hainlere ne yapılması gerektiğini çok iyi biliyorum ben. Merak etme Terminator Junior. Merak etme. Aha, işte Fiko harekete geçti. Hadi Korsan Junior hadi. Kardeşini yalnız bırakamazsın hadi. Ulan hain Fiko. Ulan. Allah'ım mangal yanıyor ya, mangal yanıyor. En azından biraz biftek atarım içine. Onları yerim. O niye ya? Çok iyi, çok iyi. Allah'ım her şeyden kurtulacağım ya. Her şeyden kurtulacağım. İnşallah Korsan Junior'ın planı işe yarar. Yoksa var ya acayip derecede ayva yedim. Acayip derecede. Allah'ım, Allah'ım çok korkuyorum. Ne olur işe yarasın. Demek mangal başındasın ha? Güzel. Hızlıca seni aradan çıkartabilirim. Terminator Junior. Sen bizim kardeşlik bağımıza ihanet ettin. Fi- Fiko. Fiko sen uyumuyor muydun? Uyumuyor muydun? Fiko. Fiko vallahi ben hiçbir şey söylemedim. Hiçbir şey söylemedim. Yalancısın Terminator Junior. Yalancısın. Senin tek bir sözüne daha inanmıyorum. İyi, yalancı değilim. Vallahi yalancı değilim. Bak açıklayabilirim Fiko. Benimle alakası yok Fiko. Benimle alakası yok. Sus lan sus. Yalancı. Yalancısın sen. Kandırıkçısın. Seni de yemenin vakti geldi Terminator Junior. Geldi. Fiko. Fiko dur. Fiko yapma. Hoppa. Gel bakalım şöyle barbekünün üstüne.
Terminator Junior. Her ihanetin bir bedeli vardır. Seninki de etinli olacak. Seni yemek için sabırsızlanıyordum. Seni kimse patilerimden alamaz. Kimse. Ne oluyor lan? Aa! Kardeşimi rahat bırak lan, rahat bırak. Seni yamyam köpek, seni yamyam köpek. Korsan Junior, Korsan Junior. Geldik sonunda lan, geldik. Burada yanacağım sandım. Wii! Yanıyorum zaten, Allah kahretmesin. Korsan Junior. İnanamıyorum kardeşim. Lan sevinmeyi bırak da yardım et, yardım et. Dövelim şunu. Baba uyanın. Niye? Doğru diyorsun, dövelim şunu, dövelim şunu. Babacığım, babacığım. Korsan Junior sen döv. Baba, anne. Yardım edin, yardım edin. Amcalarım. Uyanın ya, uyanın. Korsan Junior. Oğlum sen ne güçlüsün lan. Ne güçlüsün Korsan Junior, dikkat et. Baba. Amca gelin gelin gel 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 gel. Haini yakaladık, yakaladık. Babacığım, babacığım. Fiko, Fiko beni öldürmeye çalıştı. Ateşte yakmaya çalıştı. O ne ya? Ne diyorsun oğlum ya? Ne diyorsun Terminator Junior? Saat gecenin kaçı? O ne ya? Ne yapıyorsunuz lan siz burada? Korsan Junior ne yapıyorsun? Kardeşin Fiko'yu rahat bırak. Ne yapıyorsun oğlum? Dur lan. Dur. Ne yapıyorsun? Aa, Terminator amca. Terminator amca. Bana manyak gibi birden saldırdılar. Ne oldu anlamadım. Terminator amca, ikisi beni yok etmek istediler. O ne ya? Ne demek oluyor bu Korsan Junior? Ne demek oluyor? Fiko oğlum iyi misin? O ne ya? Ne oluyor lan burada? Ne oluyor? Ee, amcalarım dedi. Vallahi size söylüyorum. Bu hayvan bir yamyam. Söylüyorum. E, ben demiştim demek istemiyorum ama yamyam olduğu üç kilometre öteden belliydi. Gördün mü Terminator? Ya ben yamyam falan değilim. Değilim Jack dede, değilim. Allah Allah. Kanıtları var mı? Kanıtları var mı Terminator amca? Yeah. Bu sefer kanıtımız var. Kanıtımız var. Korsan Junior kanıtımız var değil mi? Var tabi oğlum. Var tabi. Olmaz olur mu? Bu sefer hazırlıklı çalıştık. Baba, amcalarım ve dede. Buyurun buyurun. Gelin. Size kanıtı göstereyim. Bakın. Arkadaşım Sigismund'dan iki tane kamera aldım. Birini buraya koydum, diğerini buraya. Ve baba, kamera kayıtlarını kendi gözlerinizle görmeniz için bilgisayarı da buraya koydum. Ha, bu tuşa basılınca her şey açılıyor baba. Her şey. Yalancısın Terminator Junior, yalancısın. Senin tek bir sözüne daha inanmıyorum. İyi, yalancı değilim. Vallahi yalancı değilim. Bak açıklayabilirim Fiko. Benimle alakası yok Fiko. Benimle alakası yok. Sus lan sus. Yalancı. Yalancısın sen. Kandırıkçısın. Seni de yemenin vakti geldi Terminator Junior geldi. Hoppa. Gel bakalım şöyle barbekünün üstüne.
Terminatör Junior. Her ihanetin bir bedeli vardır. Seninki de etinli olacak. Seni yemek için sabırsızlanıyordum. Seni kimse patilerimden alamaz. Kimse. Ne oluyor lan? Aa! Kardeşimi rahat bırak lan, rahat bırak. Seni yamyam köpek, seni yamyam köpek. Oniyam. İnanılır gibi değil. İnanılır gibi değil. Fiko. Fiko bu kayıtlar ne? Honiyam resmen sabah oldu. Oğlum kaydı ta nereden başlattınız lan? üç saattir resmen boş havuz izledik. Oğlum ne biçim kayıt bu? Baba acemisiz, idare et. E idare falan edemem. Bir daha düzgün kaydedin. Yani. Honiyam. Fiko. Fiko bu ne demek oluyor? Honiyam ağzı yüzü de kan içinde lan. Fiko. Terminatör amca. Terminatör amca ben. Ben açıklayabilirim. Ben. Ben. Terminatör amca. Bana et yedirdiler. Ben yamyamım. Ha, honiyam. İnanamıyorum. İnanamıyorum. Böyle bir şey nasıl olur? Nasıl olur? Çocukların kamerası olmasa resmen inanmayacaktım babacıma, amcacıma ve abicime. Allah'ım. Allah'ım. Çocuklar nasıl olur böyle bir şey? Fiko sen, sen kapanı mangalda yedin mi? Terminatör amca, nereden bakarsan bak kapan zaten hak etmişti. O zaten bize saldıran köpeklerden biriydi. Ben, ben bize bir iyilik yaptım. Terminatör amca, ben yamyamım ama asla aileme zarar vermem. O ne ya, böyle bir şeye güven mi olur evlat? Böyle bir şeye güven mi olur? Sen resmen canavar olmuşsun. Allah'ım ne yapacağız? Terminatör, sana söylemiştim kısımlarını. Pas geçiyorum ve direkt icraata geliyorum. Direkt öldürelim. Oraya ne? Yuh! Çözümün bu mu baba ya? Önce bir tedavi arasak, aşı maşı bir şey yok mudur? Yoktur oğlum, yoktur. Yamyamlığın tedavisi olmaz. Öldüreceksin geçeceksin. Ay saçmalamayın Jack ya, saçmalamayın. Fiko'dan bahsediyoruz, bizim yavrumuz. Ay ona böyle bir hastalık bulaştıysa çözümünü bulmak da bizim boynumuzun borcu. Değil mi Terminatör? Oniyam doğru söylüyorsun Lady, doğru söylüyorsun. Ailemizden birini yüzüstü bırakacağız? Böyle bir şey yapamayız.
Terminatör yeğenim. Ben hayatım boyunca yamyamlık tedavisi diye bir şey duymadım. Yani böyle bir şey duymuş bir hayvan da tanımıyorum. Senin bildiğin böyle birisi varsa söyle, yoksa babamın çözümü mantıklı.
Oh, Oniyam ben de duymadım. Böyle birini de tanımıyorum ama bu işin yolu bu olmamalı. Oğlum yavru bizim Fiko lan. Fiko. Fiko'yu mu öldüreceğiz? Böyle iş olmaz lan. Olmaz. Allah'ım Fiko'yu öldürmemizi düşünenler Beyaz Pitbull Jack'e katılıyorum yazsın. Fiko ile ilgili bir tedavi aramalıyız. Bir aşısı tedavisi vardır diyenler Lütfen yorumlara tedavi burun yazsın. Oğlum ne yapacağız lan? Ne yapacağız? Fiko'yu kendi öz evladım gibi seviyorum. Onu yap. Ona nasıl zarar veririm? Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün G T A beşte Pitbull'un hayatında bomba bir videoyu daha geride bıraktık. Ve sonunda Fiko'nun neler yaşadığını, hainliğini ve hastalığını öğrendik. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Terminator Junior ve Korsan Junior harika bir plan kurdular ve tuzaklarına düşürdüler Fiko'yu. Fiko gece yarısı Terminator Junior'ın peşine düştü. Lakin bilmiyordu ki her şey tuzaktı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Terminator Junior'ı mangal masasına yatırmışken son anda kurtardı Korsan Junior ve sonunda Fiko'nun gerçek yüzünü öğrendik. Lakin ufak bir problem var. Terminator ve ailesinden bazı üyeler Fiko'ya kıymak istemiyorlar. Lakin Beyaz Pitbull Jack en iyi çözümün onu yok etmek olduğunu söylüyor. Peki siz ne diyorsunuz arkadaşlar? Sizce Fiko tedavi edilebilir mi? Yoksa Fiko'nun artık hayatına son mu vermeliyiz? Fikirlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Osimhen, neyin var neyin yok ver ve defol git. Seni bir daha yarışlarda falan görmek istemiyorum. Abi böyle bir şey yapmanı bekliyordum Ronaldo. Böyle bir şey yapmanı bekliyordum. Süleyman ve tayfası. Ben de böyle bir duruma hazırlıklıydım abi. Süleyman ve tayfası mı? Süleyman ve tayfası kim oğlum lan? Benim tayfa abi. Benim tayfa. Süleyman ve tayfası. Beni dövdürtme ihtimalin olduğunu biliyordum. Ve ben de kendi adamlarımı getirttim abi. Onları burada saklıyordum. Demek beni dövdürtebileceğini düşündün ha. Demek beni dövdürtebileceğini düşündün. Ronaldo, senin gibi bir hırsıza güvenmemem gerektiğini çok iyi öğrendim abi. Gördüğün gibi tedbirimi aldım. Ben asla boş çalışmam. Ew! Lan Osman! Osman! Au! Adamları hazırlatmış lan bir de. Herhalde abi, herhalde. Dövün lan şu hırsızı, dövün. Benim arabalarımı çalmış. Dövün. Bütün arabalarımı geri alacağım abi. Son yarışı sen kazanmış olabilirsin ama o araba benim arabam. Sana bırakılmayacak kadar değerli. Cristiano Ronaldo, bunu bir daha yaparsan affetmem abi. Affetmem, duydun mu? Kimse benden çalamaz. Osimhen Çakır.